Teknik adam konusuna değindiniz az önce. Fenerbahçe'de birkaç gündür tekrar gündeme gelen isimlerden biri de Portekizli teknik adam Jorge Jesus oldu. Ee, tabii ismi duyduğunuz zaman Türkiye'de olmasını istediğiniz bir teknik adam ama öyle bir noktaya geldik ki kulüplerimiz bu tip teknik adamlar gelirken farklı beklentiler içerisinde geliyorlar. Farklı bir transfer bütçesi beklentisiyle, farklı bir oyuncu portföyüyle beraber geliyorlar.
Tabii.
Bunları karşılamak, bunları yapabilmek de kolay değil. Yoksa Jorge Jesus'u herhalde istemeyen kulüp olmaz Avrupa'da.
Yani önüne en, en kötü ihtimalle Türkiye Ligi için söylüyorum. Önüne yirmi beş otuz milyon euroluk bir bütçe koymanız gerekiyor. Minimumu budur. Ee, ve kendisinin de tabii ki maliyeti yüksek. Jorge Jesus'tan bahsediyoruz. Ee, ki Beşiktaş mesela Leonardo Jardim'le bir böyle ufak bir şey olmuş temas ama dört buçuk milyon euro istemişti. Yıllık ücret. E bunların artık karşılığı yok ülkemizde. Fenerbahçe Löw için, teknik ekip için böyle bir bütçe ayırıcı.
Jardim Monaco sonrası nereye çalıştırdı?
E, yanlış hatırlamıyorsam bir Körfez ülkelerinden birine gitti, Arap ülkelerinden birine. E, ama Fenerbahçe teknik ekip için bir bütçe ayırmış noktada. İyi bir teknik ekiple yola çıkmak istiyor bu kez. E, çok tartışmasız e, az olabilecek. Yani Löw mesela uzun süredir Fenerbahçe'nin gündeminde. Oldu olmadı henüz kimse bilmiyor. Hep beklenti yeni sezona Löw ile başlayacak Fenerbahçe ama şimdi mesela bir haber okuyorum. Avusturya milli takım içinde Löw'e teklif yapıldı diye. Kesinlik yok ortada.
Yani Löw de müthiş bir heyecan duymuştur ya Avusturya milli takımını çalıştıracağı için.
Fenerbahçe kimi...
<laughs> Ya zaten en zirvede çalıştı Alman milli takımı. Yani Löw'ün Löw için bir heyecan arıyorsa Fenerbahçe'den daha büyük heyecan yok.
Ya işte ne aradığını bilmiyoruz.
Ha.
Bilmiyoruz. Bir açıklamasını görmedim ben bugüne kadar Löw'ün. E, Fenerbahçe tarafının da görmedim. Löw'le ilgili bir açıklaması vesaire. Fenerbahçe'deki teknik adam konusu da belirsiz. Beşiktaş bunu belirledi. sekiz hafta kala yaptı bunu. Çünkü yeni sezonun planlaması.
Yalnız o gün şöyle
Fenerbahçe yeniden geç kalabilir yeni sezonu planlamaya.
çok sağlam bu konuda hakikaten istihbaratına güvendiğim arkadaşlarım, yani Löw başladı bile diyor. Yani şu an transfer listesi Ali Koç'un elinde ve Fenerbahçe e, sanki böyle e, iş e, müzakerelere dönmüş. Üçüncü, dördüncü, beşinci görüşmeler devam edecekmiş gibi bir algı. Hatta bazen sıkıntılı gibi gözükse de arka planda çalışmalar başladı deniliyor.
Yani e, imza attı, arka planda çalışıyor konusu.
Yani ben güvendiğim kaynaklar bunu söylüyor bu arada.
Eğer böyle bir planlama eğer böyle bir planlama yapıldıysa bu doğru bir hareket. Şu açıdan doğru. E, İsmail Hoca için belki çok olumlu bir şey değil. İyi bir değil. Yani teknik adam olarak beklentisi var İsmail Hoca'nın. Var. Sonuç itibariyle Fenerbahçe'nin yedek kulübesinde performansı itibariyle bir beklenti içerisine girmiştir. Arka planda bir teknik adamla görüşülüp anlaşıldıysa ve kendisinin haberi yoksa kendisi açısından olumsuz bir durum olabilir.
Yok tabii İsmail Hoca bunu takmaz.
Yok, hayır.
İsmail Hoca'nın önceliği ne biliyor musun?
Olumsuz bir durum olabilir ama Fenerbahçe açısından doğru bir hareket. Neden? Yeni sezonun
İsmail Hoca'nın önceliği Fenerbahçe. Eğer kişisel kariyerini düşünseydi Mesut Özil topuna girer miydi?
Hı hı.
Böyle yani girer misin böyle bir topa?
Cesaret gösterdi.
Girmezsin.
Pereira girmedi mesela.
Ha, ya kendi kişisel kariyerinden ziyade Fenerbahçe'yi düşünüyor. Bence Löw başladı. Ben bu kaynakların, dostlarımın istihbarat ve bilgisine güveniyorum. Löw başladı. Şu an Fenerbahçe transfer çalışmalarını hatta başlamıştır deniliyor.
O zaman lütfen şey der misin <laughs> Nevzat Dindar? Löw Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. <laughs>
Yok yok. O genelde onlar biliyorsun sonra <laughs> yarın Avusturya milli takımına gidiyormuş.
Daha erken mi onun için?
<laughs>
Ee, şimdi Fenerbahçe eğer bu planlamayı yaptıysa doğru. Çünkü Fenerbahçe'nin geç kalacak hali dermanı kalmadı artık. Kaç sezon oldu şampiyon olamıyor Fenerbahçe?
Avusturya Dünya Kupası'na gidecek mi bu arada?
Hayır.
Avusturya gitmiyor.
Gitmiyor. Ee, bu kadar
Kime elendiler onlar?
Ee, ben de hatırlamıyorum ama bakarız birazdan.
kim eğlendiğini hatırlamıyorum açıkçası.
Polonya mı? Polonya olabilir mi?
Polonya, İsveç.
Yok, Polonya dün İsveç'i eledi.
Ya dün İsveç'te öncesinde kimle oynadılar o?
Grup aşamasını hatırlamıyorum onların.
Neyse. Ya bir an takıldı da. <laughs> Dün İskoçya ile berabere kaldıklarını biliyorum ama iki iki, iki sıfırdan iki ikiye getirdiler.
Ee, şimdi Fenerbahçe kaç sezondur şampiyon olamıyor?
yedi, sekiz.
sekiz. sekiz bu sezonu da ekleriz. Yani gelecek sezon itibariyle Fenerbahçe'nin artık zaten tahammül sınırlarını aştı. Zorlayan bir noktada değil. Kaç sezondur kupasızlık yaşıyor Fenerbahçe. Şampiyonsuzluk. Bu kadar uzun dönemlere de alışık değil. Ee, ve hani Aziz Yıldırım sürecinden başlayıp Ali Koç'la devam eden ki Ali Koç'un başlı başına sportif anlamda başarısız geçirdiği bir Fenerbahçe dönemi var. Ee, artık
Bu arada Galler'e elenmiş.
Galler değil mi?
<laughs> Kalmasın, yarım kalmasın, devam edelim.
Doğru.
bu bilgiyi de ekleyelim. <laughs> Artık gelecek sezon itibariyle Ali Koç'un e, Fenerbahçe'de bir başka başarısızlık hikayesi yazma şansı yok. Son. Yani hep diyoruz ya işte Fenerbahçe'de genel kurul, taraftarlar başkan götüremiyor. Ki ben örnek hatırlamıyorum yakın süreçte. E, zaten çok başkan olmadı da diyebilirsin yakın <laughs> süreçte ama e, Aziz Yıldırım da uzun süre şampiyonluk yaşamadı ama devam etti. E, Ali Koç keza öyle, sportif başarı yok ortada, devam ediyor aynı şekilde. Galatasaray mesela bunu asla tahammül edemeyecek bir kulüp. İkinci sezonunu çıkaramazsın.
Ya Galatasaray'da diri diri lisenin bahçesine gömerler ya.
Ha, ikinci sezonunu çıkaramazsın mesela. İkinci sezonunda şampiyon olamıyorsun.
Ya.
O başkan da devam etmez. E, dolayısıyla Ali Koç'un da e, Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna muhtaç olduğu bir dönemi önceden planlaması çok normal. Eğer ki Löw'le birlikte yeni sezonu planlıyorlarsa doğru bir hareket. Arka planda bunu hissettirmeyebilirler basına. Ama katılıyorum. Löw'le planlıyorsa Mesut Özil'i kadro dışı bırakmasına da şaşırırım.
Değil mi?
Yani bunun farkında değil midir Löw anlaşıldıysa? Yani tamam evet arka planda çalışıyorum. E o zaman bu oyuncu neden
Şey mi oldu diyorsun? Hayır şey mi oldu diyorsun? E, Fenerbahçe yönetimi Löw, e, Mesut'u kadro dışı bıraktı. Löw haber aldı. Telefon attı. Siz ne yapıyorsunuz diye bana sormadan.
sonra affedilmesi mi bekleniyor?
Ya belli de olmaz yani bazen takıma bir silkeleme kendine getirmek için böyle radikal karar alırsınız. Yani bu bir de ha, bu arada yani işlerde Fenerbahçe'de işlerde kötü gitmiyor yani.
Yani Löw de kendi başarısını düşünecek tabii ki. O da var. Yani gelecekse de.
Bir Konya maçını nereden nereye getirdi. İsmail Hoca'nın da güçlü olduğu bir dönem. Ee, belki de Mesut maliyeti yüksek geliyordur. Ee, yani orada Löw'ün düşündüğü ya da yeni gelecek teknik adamın oyun planında Mesut'a yer yok.
Ya hayır.
Yani şimdiden belki de iyi polis kötü polis. Kötü polis İsmail Hoca.
Hayır şu da olabilir tabii ki. Yani sonuç itibariyle Fenerbahçe Löw de gelse kendi başarısı için ve Fenerbahçe başarılı yapmak için gelecek.
<laughs> Yetersiz bulduğu zaman Mesut'u bir ay sonra kesebilir sonuç itibariyle.
Hiçbir te hiçbir teknik ya kara kaşına kara gözüne kimse şey değil.
Tabii.
Ya Mesut da yapmak istemiyordur. Mesut da oturup konuşur. Sen benim oyun planıma uygun değilsin. Farklı bir yere git de oyna der. Ya akıl verir yani onu da yapar. E, sonuç itibariyle siz Löw'sünüz. Fenerbahçe'de atıyorum Fenerbahçe'nin teknik direktörü oldunuz. Yeni sezona başlıyorsunuz. Hani onuncu sırada Fenerbahçe'yi bıraktığınızdaki sizin imajınız nasıl olacak acaba? O imaj kaybını yaşamak ister mi? Kimse istemez. Dolayısıyla performans alacağı oyuncuları tercih edecektir. Burada ikili, ikili ilişkim iyi.
Valla bugün o gün
Mesut'un geçmişi çok iyi. Benle işte oturup kalktık, dostluk var. Ya bunlara hiç kimse bakmayacak bu saatten sonra.
bu o gün bugün e, Paris Saint-Germain taraftarı kimi ıslıklıyor?
Messi,
Messi, Neymar'ı.
Manchester'da tartışılan adam kim?
Cristiano Ronaldo.
Ya da Portekiz milli takımında baktığında ya artık o olmuyor. Yani tamam Ronaldo özel de yani e, artık kariyeriniz, e, background'unuz artık şey değil yani bu artık günümüz futbolunda e, sizi farklı kılmıyor.
Tabii altmış gol attığı yerlerden yirmi gollere düşünce
Tabii yani
Abi Messi, Messi ıslıklanıyor. Bu Arjantin milli takımında alışırız da yani Paris daha ilk sezonu ya. Dakika bir bir zahmet yani. Yani düşün Ronaldo tartışılıyor. Yani Ronaldo olmasa mesela belki de bambaşka bir Manchester olacaktı. Dolayısıyla Mesut'un da tartışmasını ben normal buluyorum. Artık belli bir yaşa gelmiş, çok büyük başarılar elde etmiş oyuncuların fiziksel olarak artık günümüz futbolunda yani ne kadar kendilerine iyi bak ki Mesut'un çok handikapları, dezavantajları var. Mesut oynamadan diğerleri
ben Mesut Özil'le Cristiano Ronaldo'nun kendine iyi bakma durumlarını <laughs> kıyaslayamam tabii ki.
kıya, yani kıyaslamıyorum elbette ama yani sonuç itibariyle Ronaldo da eski hüviyetinde değil. Eski.
Hayır şu örnek var ama yani fiziksel açıdan mesela baktığınız zaman önünüzde yaşlı diye nitelendirilebilecek Yani Mesut Özil'e göre yaşlı diye nitelendirilebilecek çok olumlu örnekler de var. Çok uzağa da gitmeye gerek yok. Ligde de var. Emre Belözoğlu kırk yaşında oynadı Fenerbahçe'nin orta sahasında.
Ya ben en çok mesela şey, ben mesela Giroud, Olivier Giroud.
Mesut Özil'den daha tempolu oynuyordu.
Olivier Giroud bizde transfer olsa bir takıma tartışılmaz mıydı? Adam gitti Milan'da çatır çatır oynuyor.
Atıyor yine.
Değil mi?
Yani kimse yaşına bakmadan Avrupa'nın büyükleri alıyor Giroud'u.
Bizde mesela alınsa tartışılırdı Giroud.